Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yani P U B G Mobile videosunu çekiyoruz şu anda.
İstekleriniz üzerine P U B G Mobile videomuz başladı.
Siz evet, siz istediniz, biz yaptık. P U B G Mobile videomuz şu anda geliyor.
Sizin için birinci olmaya çalışacak Arda.
Ya birinci olmaya çalışacağım. Olmazsa bir maç daha gireriz. Ya da ne bileyim. Bilmiyorum. Şimdi önce nereye atlayacağımıza bir bakalım. Nereye atlasak? Sen ne diyorsun?
Bakayım. Rozhok'a atla bence.
Ölür müyüz la? Ölmeyiz. Dayanmaya çalışırım orada bir.
Dene şansını.
Bir şansımızı deneyek. Olmazsa diğer video.
İlk ona girersen helal olsun diyeceğim sana. İlk ona girersen çekiliş yapacağız. Çekilişte bir adet AirPods vereceğim.
Tamam, atlıyorum. Şimdi yok hani.
Bu arada Arda'ya yeni bilgisayar alacağız. Ondan dolayı YouTube'a başladık. YouTube'da gelir elde etmek istiyoruz. Para kazanmak istiyoruz.
Yani abone olup like atarsanız yeni bilgisayar alacağız ve çok daha iyi videolar çekeceğiz.
Tabii. Telefondan çekmeyeceğiz. Şu an şu anki oynadığı bilgisayarın kamerası arızalı. Kamera çekmiyor.
Kulaklık da bozuk zaten.
Aynen. Ses de gitmez. Ondan dolayı telefondan çekiyoruz.
Bakın gördüğünüz gibi harita hala gelmedi yani.
Benim telefondan.
O bilgisayar yavaş olduğu için. Bakın harita gelmedi şu anda.
Bilgisayarımız dandik biraz.
Yani o yüzden yeni bir bilgisayar alırsanız böyle çok daha rahat video atabiliriz. Şu anda yere atladım ama harita gelmediği için çok şey değilim. Ve silahlar falan bakın resmi gelmedi henüz. Biraz geç geldi.
Git de git yap. Bekle.
Ne yapayım oyun, yani oyun şu anda kasıyor biraz. Şimdi birazdan burada çatışmalar başlayacaktır. Rozhok dolu çünkü. Ya kesinlikle atlayan olacak. bir ve üç numara da. Ay nerede? Oo, A K buldum. Bir saniye. Olayı taktım. Hemen.
Ölürse video bitiyor. Bu videoyu da atıyoruz bu arada. Silmeyeceğiz.
Neden?
Ölürsen de atacağız video.
Niye ki?
Birinci olman lazım işte. <laughs>
Vallahi elimden geleni yaparım da bu Rozhok'ta adam olacaktır. Yani çünkü uçak yakınından geçiyordu. En az bir kişi atlamıştır da. Ama yine de hayatta kalacağım yani. Sorun yok. Merak etmeyin. Ama yani çatışma olmadı yani. Çok düşündüğüm gibi bir şey olmadı yani. Adam gelmeyecek galiba. Yani şu anda sessiz sakin duruyor.
Oo, S K S buldum. Dürbün falan buldum S K S'ye. Lan dürbünü yok. Bak. Dürbünü gidip tabancaya takmış S K S dururken. Ya bu ne şimdi?
Oyuna yeni güncelleme gelsin. Yani kendi tanımlansın.
Güncelleme getiriyorsunuz hani yani. Düzelmiş mi bu? Neyse takım arkadaşlarımın yanına gideceğim. Şu eve de bir bakayım. Oyun kasıyor biraz. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz oyun kasıyor ne yazık ki.
Bilgisayarımız kötü olduğu için de.
Yani.
Toros. Toros var.
Ve üç numara orada bir şeyler yapıyor.
Oh kafam.
Şu anda üç numara ne yapıyor hiç anlamadım.
üç numara kaykay sürüyor sanki. Öl. Oç.
Yani büyük ihtimalle ya oyunu oynamıyor.
Oğlum yapma.
Bir numara bırak tamam ya.
Arabanın üstüne gitsin, bir şey olmaz.
İşte o gidemiyor, düşer yani.
Düşsün mü ölsün ya. Kafasını şey çarptı, <laughs> duvara çarptı.
Öyle bir şey olursa. Bir numara yani şimdi sen öldürmeye mi çalışıyorsun yani? Yoksa yani götürmeye mi çalışıyorsun anlamadım. Adam oynamıyor ya. Baksana çıkmış galiba.
Aha düştü, bayıldı.
Aha düştü vallahi. Ya bir numara tamam hadi gidek. Ah silah sesi. Dalıyorum ben. Ya artık burada uğraşmayı bırakıp adamlara dalsak daha iyi.
Aa adam gördüm sanki yukarıda.
Yok la direkt şeyin direği.
Peki.
Ama silah sesi geldi ileriden. Sukul tarafı dolu olabilir. Dikkat edeceğim. Tamam şimdi. Ah gördüm.
Spreyle onu.
Çok uzak ya, dürbünüm yok. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Hadi.
Hı, bayıldı.
Bir baygın. Oyun kasıyor abi. Ne yapacağım ben? Bir tane de dürbünüm olsa var ya.
Bir taneydi. Kafana bomba düşecek, haberin olsun.
Evet cidden düşecek ya.
Alan geldi.
Alan mı? Yok la alan gelmedi de.
A- alan değil işte, kırmızı alan geldi.
Bak şurada durduğum zaman bir şey olmaz, görüyorsun değil mi üstüm şey.
Aynen, kafana düşmez.
Dur bir saniye, ben oraya bir tekrar bakayım şöyle son bir kez. Yok yani o takım arkadaşı onu kurtarmaya gitti. Yani takım arkadaşı onu kurtaracak büyük ihtimalle. Ben şöyle dolanıyorum biri vurması için.
Takım arkadaşın öldü.
Evet şu bayılan vardı ya lan.
Hangi? O salak öldü.
Aa yakın geldi. Silah sesi yakından geliyor. Oha üstümde red zone patladı. Bitti daha. Bitti galiba.
Aynen bitti.
Ama önümden silah sesi geldi. Bunlar school'dan çıktı mı acaba?
O school'un oradalar. Duvarın oradalar işte.
Şu tepelerin oradan geldi gibi şuralardan.
Yok yok. School'dan geldi. Soldan.
Aa bir saniye şu.
İşte ben dedim ya duvarın orada diye.
Aa school'dan sıkanlar var. Dalalım mı?
Yetişmez ki.
Çok uzak be. Dürbünüm olsa aslında
Bir ihtimal.
yani bir ihtimal var yine. Şuranın şurada var mıdır acaba?
Bence orada dürbün var orada.
Şu bankın üstü boş.
Bence orada dürbün var.
Açılı el tutamağı var. Silah lazeri var.
Lazer buldum.
Ee, şu açılı tutamağı bunun yerine takalım. Şunu bırak abi. Hiçbir işime yaramayacaktır. Tamam. Artık o school'a bir dalsak iyi olacak. Artık yaklaşacağım.
Gir bence.
Şimdi adamlar takım olduğu için çok şey yapmak istemiyorum. Takımlar.
Vurduğun adam ölmedi değil mi? Kaldırdılar adamı.
Oyun dondu.
Senin vurduğun, bayılttığın adamı şey yaptılar.
Kurtardılar ya. Baksana kili gelmedi. Da neredeler?
Kapı çaldı, bir bakayım kim gelmiş.
Orada değiller. Duvar boş. Şimdi dalsam ölmek istemiyorum. Ne diyorsun?
Doğal bir şey olmaz.
Ama işte adamlar takım yani öldür öldürebilirler.
El bomban yok mu?
Yaklaşıyorum. Var vallahi.
Salla içeri.
Dur bir tane sallayalım. İçeri sallıyorum abi şöyle. Bir de giderse var ya o.
Kimse yok. Gir oraya.
Dur la. Pusuyor olabilirler. Şimdi pusu bir tane pusucuyu ölmeyelim bence.
Bence pusmuyorlar. Bence pusmuyorlar.
Pusuyorlardır. Bu binaya bu binaya sürekli pusuyorlar. Anam.
Aferin sana.
Oha.
O nasıl devirme becerdin?
Yanlışlıkla devirdik ne yazık ki.
Neyse oyna, ben tutarım.
Dur dur dur. Hemen bunları koyalım. Sen tutabilecek misin?
Oyna ben tutarım.
Görür. Aa silah sesi geliyor, silah sesi.
Görünüyor sana.
Sıkıntı yok.
Şu etraflarından dolanacağım. Görmek için de göremiyorum adamları. Görünmüyorlar. Açı yok. Şu an sen tutabiliyorsun değil mi?
Şey. İyi, sen ne yapıyorsun?
<laughs>
otuz yedi derece.
Bu adamlar nerede ya? Dolanıyorum dolanıyorum yine de göremiyorum yani, böyle bir şey yok. Ne yapak? Dur orada bir şey, bir kit var galiba. Kiti alalım. Ya mesela şuradan bir adamları görsem vururum. Şimdi <gasps> o kim vuruyor? Kim vuruyor?
Solda arkanda var. Ama orada bak.
Ya nereden gördü beni ya? Vay be.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize popüler davranın. Değil mi orada? Kendilerine ne yapsın?
Bu videoyu mu atalım?
Atıyorum.